Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizleri artık şiir dinlemekten çok bizlerle birlikte şiir okumaya davet ediyorum. Ben Ahmet Kızılgül, müdür yardımcısıyım. Söz konusu şiir olunca elbette ki şiirle başlamak lazım. Kültür, Sanat ve Spor Komitesi'nin oluşturduğu şiir kulübünü yönetmekteyim. Hastanemizin başhekim yardımcısı Sayın Ruhsar Uçar Hanımefendi'nin öncülüğünde organize edilen ve Mersin'in ünlü şairlerinin de katılımıyla muhteşem bir şiir dinletisi düzenlendi. Hastanemizin personellerinden de oluşan şiir kulübümüz yeni bir şiir dinletisi için çalışmalarını sürdürmektedir. Birazcık şiirden söz edelim. Şiir yaşanmış ve yaşanılacak yaşam öykülerinden duygu ve düşüncelerimizi, içimizdeki fırtınalı aşkları ve hayal edilen kurgusal bir geleceği sanatsal ve edebi uyarlamalarla ve estetiksel anlamlardan yoğrulmuş özlü ve sözlü imgelerden oluşmuş olan bir yazın türüdür şiir. Sevda tınısıyla edebiyatın kalbinde her daim atan ve mahsur kaldığımızda sığındığımız okyanusta bir ada misalidir şiir. Şiir tadında yaşanılan bir dünyada kötülük olmaz. Hep sevgiden, güzellikten, aşktan, paylaşma ve dayanışmadan ibaret bir yaşam olur. Yolu güzellik ve sevgiden geçen siz sevgili şiir dostları, gelin hep birlikte şiirin gönül sofrasında taht kuranlarla birlikte bağdaş kuralım.